Evet. Küçük salmamızda sultan papağanlarımız kuluçkada yatıyordu. Erkek dışarıda, dişi muhtemelen yuvada çıkmış olmaları lazım. Bir bakalım ne durumdalar. Tabii bu yuvaya ulaşmamız biraz meşakkatli. Kümesin içinden geçiyoruz, tavuk kümesinin. Evet, yuvaya ulaştık. Evet, beyaz yuvada. Evet, yavrular çıkmış. Kaç tane bakalım. Anne kalkmıyor. Anne kalkmadığı gibi bizi tehdit de ediyor. Evet, bir tanesini görüyorum. Da iki tanesini görüyorum şu anda. Anne kalkmazsa hepsini göremeyeceğiz. En az iki tane yavru var. Evet, üç tane yavru var şu anda. Abi bir tanesi bayağı da büyümüş. İlk kez canlı sultan yavrusu görüyorum. Anne bize doğru. Toplam 6 yumurta vardı. Herhalde 3 yumurta daha olması lazım. Burada golden finchlerle beraber duruyor bunlar. Evet. Kuluçkaya yatmaya başladığında geceleri -10 derece civarında oluyordu buralar. Yavrular çıktığında gece sıfırın altına düşmedi hiç. Ama sıfır civarlarına düşüyor. Bugünlerde tabii bayağı sıcak. Ama bu kuluçka dönemi eksi derecelerde geçti. Yani sultanların üremesi için sıcak ortamlara da gerek yokmuş. En azından kendilerini bu şartlara uyum sağlıyorlar. Evet, kursakları da dolu. 3 tane yavrumuz sarı sarı. Evet, anneyi rahat bırakalım. Ve buradan çıkalım.
Evet, video koymuşken muhabbetlerimizin son durumuna da bakalım. Soran arkadaşlar oluyor. Kanarya yuva yapmaya başlamıştı. Bayağı kapsamlı dolu bir yuva yaptı ama henüz yumurta yok. Az önce baktım. Ama güzel bir yuva yaptı kanarya. Zaten bir tane dişi kanaryamız var. Pardon, bir tane erkek var. Üç dişi var. Bir tanesi yuva yapıyor. Kanaryamız burada. Muhabbetler son çektiğim videoda bayağı bir yavru vardı. Onların bayağı bir kısmını çıkardım. Uçanlar da oldu. Aldıklarım değişik yerlere dağıttıklarım da oldu. Yuvadan çıkıp uçanlar da var. Yeni çıkmış olan yavrular buralarda. Gene yuvada yavrular var. Yeni yumurtlayanlar var. Yavrusu hala yuvadayken uçmadan yumurtlayan eşler var. Yani neredeyse tüm çiftler son yavru yuvadan uçmadan yumurta yapıyorlar. Bir bakalım. Burada ne varmış? Evet, burada yavrularımız var. Burada kaç yavru var? 4 tane yavru var burada. Bunlar henüz büyüyorlar. Yandaki yuvanınkiler uçtu. Bu bir tane yavru kalmıştı. Evet, o yavru yuvada ve 3 tane yumurtası var. Yuvada yavru artık o da uçmak üzere zaten çıkıyor bakın. Neredeyse çıkmak üzere. Çıkacak. 3 tane yumurta hazır. Güya bu yuvayı geniş yuvayla değiştirecektik ama yavrular çıkmadan yumurtladığı için değiştiremedim. Burada 2 yumurtamız varmış. Bu ilk kez yumurtlamıştı. Yavruları çıkaramadı. Çıktı, bir tane öldü. Diğer yumurtalar boş çıktı. Burada 5 tane yavrumuz var. Bunların 2 tanesi evlatlık, bakamayan bir dişi vardı. Yuva vardı. 2 yavrusunu ölmüştü. Diğer yavruları attık. Aldık buraya attık. Zaten boylarından da anlaşılıyor. 2 tanesi üvey. Dolayısıyla bir boyları birbirine yakın. Bu yuvada yumurtlamıştı. Evet, yavru kalmamış. Bir tane yavru vardı. O da uçmuş. 2 tane yumurtası var.
Burada sanırım burada. Evet, iki yavru hala yuvada. 3 tane de yumurta var. Bilmiyorum çıkacak bunlar ama. Yavruları hırpalamıyorlar yeni yumurta yapınca. Burada da bir tane yavrumuz kalmış. Yumurta var mı? Uzanayım. Dur bakalım. Evet, burada da yumurta var. Yavru henüz yuvadayken yumurtlamış. Yani dediğim gibi tüm yuvalar da henüz yavruları uçurmadan yumurtluyorlar. Hani bazı arkadaşlar soğuktan dolayı eleştiriyorlar ama yani burada kuşlar o kadar üreme içgüdüleri yüksek oranda ki yani hayatlarından memnun olmasalar herhalde bu kadar sağlıklı bir şekilde üremezler diye düşünüyorum. Artık ağaçlarda yaprak çıkaracak. Daha bir yuvamız yeşil olacak. Evet, yuva yapan kanaryamız burada. Kanarya yuvayı yapıyor. Evet, havalar düzelince şelalemizi de aktif hale getireceğiz. Su çözüldü artık. Daha dün evvelsi gün donuktu su havuzdaki. Buz kalktı. Evet, kedilerimiz her zamanki gibi kafesin üstünde. İlk kez izleyenler için söyleyeyim. Kafesin uzunluğu 7 metre. Genişliği ve yüksekliği de 3'er metre. Yaklaşık 20 metrekarelik ve 40 metreküplük bir alan. Pardon, 60 metreküplük bir alan hacim kaplıyor. Şu yavru sanırım yeni çıktı. Beyaz olduğu için bunları bırakıyoruz. Renk çeşitli olması açısından beyaz çok yok çünkü. Galiba bu yeni çıkanlardan bir tanesi. Diğer beyazımız yaklaşık bir ay önce çıktı bu da. Burada bir tane daha beyaz var. Bunlardan bir tanesi yeni çıktı ama hangisi bilemedim. Evet, canlı kedi havalanması.
Geçen kış bu kuşlardan 4 tanesi salmadaydı, küçük salmada. Hani o 4 kuşla kışı geçirdikten sonra hani yaşayabildiklerini gördük, üreyebildiklerini gördükten sonra o 4 kuşla bu salmaya geçtik. 4 kuşun yavruları da vardı yeni doğmuş. Ve şu anda burada bana çarpıyorlar. Bir 30 civarında yavru var. Bir 20 civarında yavru da belki daha fazla da sağa sola eşe dosta dağıttık. Yani burada 4 kuş kış başından itibaren kış sonuna kadar 50 tane kuş oldu yaklaşık. Ve burada hiç yetişkin kuş kaybetmedik. Yavrulardan ölen bir iki tane oldu. İlk bakanlar bazen tek tük yavru öldürdüğü oldu. Ama yetişkinlerden çok şükür hiç kuş kaybetmedik. Yani gördüğünüz gibi gayet de sağlıklı bir şekilde kışı atlattılar. Bahara ulaştılar. Havaların düzelmesiyle beraber salmamız tam çayı alıp kuşları izleme durumuna geldi. Evlerde bakarken kuşlar cereyanda kalmasın diye uğraşıyoruz. Burada rüzgar kuşların tüylerini ne yapıyor görüyorsunuz. Kanaryamız da bize şov yapıyor.
Evet, artık havalar düzeldiği için tek tarafın naylonu kapalıydı. Orayı da söktüm. Ve şu anda böyle bir görüntümüz var. Salmamızın içerisinde. Ve kuzeye rüzgarımız kapalı ama lodos estiğinde kapalı alanın içine doğru bir rüzgar esiyor. Şu anda da lodos esiyor. Evet, kuşumuzun salmaya alışma aşaması. Az önce yuvadan çıkardım. Uçma zamanı gelmişti, artık çıkmıyordu. Ben de yuvadan çıkardım. Babası besliyor. Annesi mavi bunun. Annesi muhtemelen yuvada. Çünkü yeni yumurtaları var yuvada. Baba dışarıda ortama alıştırmaya çalışıyor. Çıkaralı 4-5 dakika oldu. Bir sağa sola çarptı. Şaşkın tabii ki. Dış ortamı ilk kez görüyor. Bu yavru kalacak yuvada. Çünkü bunun annesi dışarıdan geldi. Ama farklı bir kan. Buradakilerle alakası yok. Yani en azından bir tanesinin kanı farklı diye biraz da iri bir tür o diğerlerinden. Burada yaşamını sürdürecek inşallah. Babası bizim burada doğup büyüyen kuşlardan bir tanesi. Ama anne dışarıdan geldi. Ele alışık bir kuştu buraya geldiğinde. Şimdi ısırıyor. Tabii yavruları olduğu için ısırıyor. Evet, herkes uçuşurken yeni yavrumuz şaşkın şaşkın bakıyor. Evet, anne de yuvadan çıkıyor şu anda, bakın. Bu annenin yavrusu.
Tabii kışı atlattık ama bu yazın burada başka bir sorunumuz olacak muhtemelen. Sıcak sorunu olacak. Çünkü burası güney cephe. Gördüğünüz gibi bu yuvalara şu anda güneş vuruyor. Yani soğuktan etkilenmediler ama sıcaktan onu da ayrıca test edeceğiz. Sıcakta bakalım ne olacak bu yuvalar. Yani dip kısımlara güneş vurmaz muhtemelen ama kenara yakın yuvalar güneşe maruz kalacak gibi. Bunları yerini değiştiririz gerekirse. Bu yuvadaki geçen kışı geçirenler, yani buradakilerin neredeyse yarısından fazlasının belki anne babası. Yuvaları genişletiyorduk daha önceki videolarda. Daha büyük yuvalar 20'lik strafordan yaptık. Ve gelen eleştirilere de hak vererek kuşların yutongla olan temasını önlemek için içerisini beyaz çimentoyla kapladım. Hem giriş ağzını zaten oyuyorlar, yani yuvaların formunu bozuyorlar gördüğünüz gibi. Hem de yutongun zararlı, yani o zararlı olacağını düşünmedim ama olma ihtimaline karşı yutongla temas etmelerini önlemek için, yani oyuyorlar çünkü yutongu yumuşak olduğu için yuvayı genişletmek için bu şekilde beyaz çimentoyla yuvanın içerisini kapladık. Bu da yeni yuvamız. Daha geniş ve tamamen çimentoyla kaplanmış. Bakalım bunu nasıl sevecekler mi göreceğiz.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sultan papağan yavrularımızı, kafesteki diğer kuşların son gelişmelerini, güzel görüntülerini aktardık. Papağan yavruların büyümelerini kaçırmamak için kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.